Merhaba arkadaşlar, Web Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu paylaşmış olduğum videoda karnabahar modeli yeleğimin görsellerini paylaşmak istiyorum. Yelek çalışmamı daha öncesinde videosunu çektim ve sizlerle paylaştım. Bu videonun altında da linkini paylaşmak istiyorum. Yapmak isteyen, örmek isteyen hanımlar olursa mutlaka sizler de bu yelek modelini denemelisiniz. Görmüş olduğunuz gibi robadan başladım. Sonrasında arttırmalarla birlikte alt kısımda karnabahar modelini uyguladım. Her iki rengim de çok güzel oldu. Çok beğenerek ördüm. Biri biraz büyük, biri küçük oldu. Zaten videoda bunun anlatımını, sayılarını ben sizlere tek tek belirttim. Gerçekten çok beğenilen bir yelek modeli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bu görsellerle elimde gör, görünce dedim paylaşmak istedim sizlerle. Belki bu şekilde daha etkili, daha güzel olur ve sizler de benimle birlikte bu güzel modeli çalışabilirsiniz. Videomun linkini koyacağım, alt kısma ekleyeceğim. Sizler de videoma geçip benimle birlikte bu yeleği örebilirsiniz. Herkese kolay gelsin.